Mutlu günler değerli izleyenler. Arkadaşım Emirkaptan ile birlikte bugüne kadar belki 80-90 röportaj yaptık. Ama belki de ilk kez kendi sektörümüzden bir aileyle röportaj yapacağız. Bu açıdan bizim için son derece önemli bu da. 1990'lı yıllarda Bandırma'da ilk televizyon olarak yayına giren Mega TV'yi kuranlar iki kardeş yan yana şu anda yanımızdalar. Kendileriyle Mega TV'li, Mega Televizyonlu Bandırma günlerini konuşacağız. Yanımda sevgili Yücel Kozaklı ve sevgili Kadir Kozaklı var, iki kardeş. Önce isterseniz biz Yücel'le başlayalım. Yücel, nasılsın? Önce bir hatırını sorayım.
Çok teşekkür ederim. Gayet iyi. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Kısa bir özgeçmiş rica ediyorum önce senden. Sonra Mega TV'ye de geçeceğiz.
57 doğumluyum. Ankara doğumluyum. Babam memur olduğu için Bandırma'da geldik, kaldık, sevdik. Artık burada kök saldık. Okulumu burada bitirdim. Ticaret lisesini burada bitirdim. Üniversiteyi terk ettim. Hayatımızın içerisinde çeşitli şeyler yaşadık.
Evet.
Güzel olaylardan bir tanesi de Mega TV'ydi. İyi bir an olarak kaldı.
Onu da konuşacağız birazdan.
Evet.
Kadir, seni de tanıyalım kısaca.
Kadir Kozaklı, 1960 yılında doğdum.
Hı.
İlkokulu, ortaokulu, hepsini lisede bu ev hep buradaydı. Balıkesir'de doğdum ayrıca.
Evet.
Söyleyeceğim bu kadar.
Evet. Peki Yücel, hemen Mega Televizyon'una gelelim. Hangi yıllarda yayın yaptı, ne zaman kurdunuz, nasıl kurdunuz, o kurma düşüncesi nasıl oluştu?
Evet. 93'lü yıllarda aslında Türkiye bu konuları açtı. Ve bizler de tabii daha gençtik. Bir şeyler yapmak istiyorduk. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir erkek olarak askerlik yaptım. Ülkeme hizmet etmiştim. Televizyonu tabii tek kurmadım. Ama benim de bir payım olduğu için çok mutluyum. Ve Türk Bandırma için de aynı şekilde bir hizmette bulunduğumu düşünüyorum.
Şirket miydi kuruluşta?
Şirkettir.
Şirketti, evet.
Limited şirket olarak kurduk. Yani anonim şirkete dönüşecekti daha sonra. Sadece biz kardeşimle beraber değildik bu işte. Ayrıca Süreyya Aytekin vardı, Sami Demir vardı ve bizim televizyonumuzda ismini sayamayacağım kadar çok fazla gönül veren arkadaşlarımız vardı. Onların çok büyük hizmetleri geçti. Çok güzel şeyler yaptık gerçekten.
Evet.
Evet.
Kadir, senden dinleyelim kuruluş aşamasını Mega Televizyon'un.
İşte de abimin dediği gibi 4 kişi bu işe katıldık. Çok güzel bir uğraştı. Çok hoşumuza giderek yaptık bu işi. Ve bilhassa ben de ayrıyetten gittim, kamera çekimleri yaptım. Aşağıda limanda, esnaflarla, bu Bakbaşı'nın camiinde mevlid yayınları, birçok yayınlara katıldım ve çekimleri de bilhassa yaptım. Ve çok güzel bir uğraştı bizim için.
Evet. Peki Yücel, haber spikerleri vardı.
Tabii ki.
Kardeşin miydi? Yanlış mı anımsıyorum bu haber?
Şimdi tabii orada biz hepimiz bir iş bölümü yaptık. Gerçekten Televizyon yayıncılığı çok zor bir olay. Yani bunu içinde olanlar çok daha iyi biliyorlar. Ki bir de 90'lı yıllardaki eldeki imkanlarla şimdiki gibi bilgisayar ortamı yok. Gerçekten büyük savaş verdik. Spikerlerimiz de büyük savaş verdi. Spikerlerimiz vardı. 3 tane spikerimiz vardı. Benim kız kardeşim var. Onun da çok büyük <laughs> emeği geçti. O masa başında bütün kayıt olaylarını, dizaynı o yapıyordu. Babam vardı, Allah rahmet eylesin, Cemalettin Kozaklı.
Allah rahmet eylesin.
O bizim genel müdürümüzdü. Bizzat her şeyi koordine ediyor, her şeyi kontrol ediyordu. Hep beraber iyi bir şeyler yapmaya çalıştık gerçekten.
O yıllarda ben de bir destek vermiştim size. Hiç unutmam benim için estağfurullah zevkli bir dönemdi benim için de seve seve size destek olmaktan ben de çok mutluydum o dönemlerde.
Kesinlikle evet. Evet.
Hala Mega Televizyonu arıyorum, onu söyleyebilirim.
Hala da hatırlanıyor zaten.
Sağ olun.
Hatırlanıyor hala da. Tabii çok kaliteli yayınlar vardı.
Hatırlanıyor, evet.
Ha şimdi ne gibi yayınlar vardı?
Evet.
Aklınızda mı ses getiren yayınlar neler yapıyor?
Bu seçim zamanları hep yayınlar yaptık, naklen yayınlar yaptık.
Seçim zamanı. Tabii tabii tabii. Adaylarla görüşüldü.
Adayları görüştük, toplantı yaptık onlarla.
Ben bile tabii.
Evet, evet, evet.
Evet.
Siz de vardı.
Röportajlar yaptık tabii tabii.
Evet, vardı.
Röportajlar yaptık.
Ayrıca birçok güzel, çok güzel haberler verdik. Mesela en güzel bir haberimiz mesela bir F-16 düştü Kapıdağ.
Hmm.
Buna herkesten önce biz gittik. Askerden daha önce biz gittik. Yayını verdik fakat daha sonra bizim o yayın durduruldu. Hani istemediler, yayın yapmamızı istemediler.
Öyle mi? Ha, evet, evet. Evet.
Ama gene de çok güzel bir anıydı bu.
Tabii ki, tabii ki.
Tabii kötü bir olay ama bizim yani yayın yaptığımız için ilk yayını biz verdiğimiz için çok güzel bir şeydi.
Evet, evet. Tabii film yayınları vardı değil mi Yücel? Filmler.
Şimdi ben isterseniz şuradan alayım.
<laughs> Tabii, tabii.
Ben bu sene ticarette 40. yılındayım Bandırma'da. Bu işe neden girdiğimize eğer şöyle bir göz atarsak, yani yayıncılık aslında çok farklı bir olay.
Tabii, tabii.
Çok profesyonelce yapılması gereken bir şey ama o yıllarda zaten Bandırma'da televizyon yok değil, radyo bile yoktu doğru dürüst.
Yok tabii doğru. Doğru, doğru.
O bir furyaydı. O furyanın içerisinde biz de heyecanlandık, bir şeyler yapabilir miyiz diye düşündük. Ve 4 kişi bir araya geldik ve Türkiye'deki ilçeler bazında ilk Bandırma'da kurulmuştur. Yani illerde vardı ama hiçbir ilçede yoktu. İlk Bandırma'da kuruldu. Bu Bandırma'nın bir artısıydı tabii. Bunun ötesinde bu işe girmemizin nedenlerinden bir tanesi de elektronik olmamız. Yani yayıncılığın o zamanlar için en önemli ayaklarından bir tanesi elektronikti. Yayıncılığı yapabilmek, yayını aktarabilmek ve bu hizmeti verebilmekti. Ve biz o işi o zamanlar çok büyük firmaların yapabildiği canlı yayın olayını biz yaptık.
Mesleğin içinden gelmeniz büyük avantaj tabii değil mi?
Çok büyük avantaj tabii. Onun sayesinde biz link kurduk.
Evet, evet.
Bandırma'nın içerisinde karakolun karşısındaydı o zaman bizim 8. kattaydı bulunduğumuz yer. Oradan canlı yayını Yıldıztepe'ye aktarıyorduk ve Bandırma'ya veriyorduk. Yani Bir başkası için zor olan bir şey. Biz aktarmıştık, yapmıştık.
Evet.
Çok da mutlu olmuştuk.
Evet. Ama hiç kalitesizliğe kaçmadınız gerçekten de, değil mi?
Yok, hayır hayır hayır. Kesinlikle kesinlikle kaçmadık. Yayınlarımız ilk başlarda gidip Kapıdağ'dan direktman yayın yapıyorduk. İlk başlarda öyle başladık ve karlı havalarda, zor şartlarda çıkıp yayın veriyorduk. Hatta bir yerde mahsur da kaldık oralarda.
Evet, evet.
Daha sonra link vasıtasıyla aktararak o şekilde yayınımıza daha sonradan öyle şekilde başladık.
Evet, evet.
Evet.
Tabii film yayınları vardı Yücel.
Evet, sormayın, sormayın, sormayın.
Senin anıların var İstanbul'da, onu dinleyeceğiz şimdi.
Evet.
Film almaya gittiniz.
Şimdi televizyon yayıncılığı gerçekten farklı bir olay. Devamlı para harcıyorsunuz. Biz de orada o zaman dört arkadaşız ve dördümüz de çalışıyoruz. Dördümüz de bu işe para yatırıyoruz. Para kazanmak ikinci planda kalmıştı. Bütün bir gün spikerlerimiz, kameramanlarımız dolaşıyor. Ama bunları özetlediğin zaman, kestiğin zaman, habere dönüştürdüğün zaman elimizde bir, bir buçuk saatlik bir kaset kalıyordu. İnsanların seyretmesi lazım. Nasıl seyrettireceksiniz? Filmle seyrettireceksiniz. Arasına reklam gireceksiniz ki para kazanasınız. Film illegal bir şekilde yayınlayamıyorsunuz. Hemen zaten etraftan geliyorlar. Bu filmi nereden aldın? Ve evet, sizin bahsettiğiniz noktaya geleceğiz galiba, film meselesi değil mi?
Evet, evet.
Evet.
<laughs> Onu dinleyelim, evet.
Şimdi biz buradan baştan birkaç tane film satın aldık. Baktık çok pahalıya gelmeye başladı bize. Sonra Sami Demir arkadaşımızın ortağımız da aynı şekilde. Onunla beraber bir gün öğrendik. İstanbul'da bir Rum'un tek elinde olduğunu bu işin. Ve beraber Rum'un yanına gittik. Çok iyi karşıladı bizi. Oturtturdu. Bizi dinledi baştan. Dedi, siz dedi televizyon mu açtınız? Evet, biz televizyon açtık. Nerede açtınız? Bandırma'da. Ne yapıyorsunuz siz orada? İşte böyle böyle yayın yapıyoruz. Şu şartlarda yayın yapıyoruz. Ondan sonra dedik ama bizim filme ihtiyacımız var. Dedi kuzum dedi, ben size bir şey söyleyeyim mi? Buyurun dedi, söyleyin. Dedi televizyon yayıncılığı dipsiz bir kuyudur. Atar, atar, atarsın ama asla dolduramazsın. Dedi siz de hemen şimdi buradan hemen çıkın, gidin ve bu işi de unutun ve kapatın hemen.
<laughs> Çok ilginç. Evet.
Tabii iyi fikir olabilir de şimdi biz
Ay, ilginç, iyi fikir demedim. <laughs> İlginç, dedi ilginç yani. Evet.
her tarafı ilginçti. Biz tabii nasıl yapacağız? Esnafız, Bandırma'da insanlar bizi biliyorlar. Biz bu işe elin taşın altına elimizi koymuşuz ve dönemedik.
Evet, evet, evet.
Dönemedik. Biz dedik dönemeyiz. Mümkün değil. Bu işi götürebildiğimiz kadar götüreceğiz. Mümkünse sen bize mutlaka yardım edeceksin. Ve adam yardım etti.
Evet.
O zamanlar için tabii şimdi gene büyük para da bir kaset, bir filmi bize 100 marktan verdi. Biz o zamanlar 10 tane film peşin para aldık. 1000 markı verdik ve Bandırma'ya büyük bir sevinçle geldik. O 10 filmi aşağı yukarı bir ay döndüre döndüre Ettirdik Bandırmalılara.
Çektirdik, evet.
Evet, evet, evet. Sizin o günlerde Kadir bir anınız var mı sizi etkileyen?
Var, var tabii etkilen çok var. Bilhassa bir konser düzenleyelim dedik Bandırma'da. Ebru Gündeş, ondan sonra birkaç tane neydi o?
Evet.
Aşam vardı, ne Aşam'dı o? Birkaç tane yani geldiler konser vermeye.
Aa, evet.
Ve onu konsere burada zararla kapattık. <laughs> Kar edeceğimizi tamamen tamamen zararla kapattık ve hani ilk başta para veriliyor ve konser ondan sonra çıkılıyordu.
Zararlı, zararlı.
Mecburen parayı cebimizden tamamladık. Ondan sonra
İlgi görmedi konser.
Yok yok, işin ilginç.
yo, ilgi gördü. İlgi gördü. Onu söylemek istemedim. İlgi çok gördü. Tamamen doluydu. Ama zararla kapattık o işi.
Evet.
Fulldü.
Evet.
Fulldü. Banvit'in bulunduğu kapalı spor salonunu bize tahsis etmişlerdi. Ve oturacak hiç yer kalmamıştı. Ama tabii eş dost çok fazla. Kapıya diktiğimiz arkadaşların tanıdıkları çok fazla olunca
Önüne gelen girdi.
<laughs> Aynen.
biz yani kafa kafaya getirmeye çalıştık ama cebimizden de para kapmıştık. Hiç unutmuyoruz onu.
Evet, evet, evet.
Ama çok güzel bir konserdi.
Evet, evet. Peki başka anılar var mı bana anlatacağınız o günlerden?
Olmaz mı? Yani ben tabii kendi açımdan anlatayım. Bir film hazır, program hazırlanır, kaset hazırlanır. İlk etapta bizim daha linkimiz yoktu o zamanlar ve cihazlarımızın, vericilerimizin hepsi Yıldıztepe'nin oradaydı. Saat 7'de başlıyordu haberlerimiz. Bu 7'ye mutlaka saniyesi saniyesine uymak için o koşturmacayı kardeşimin, ekibin koşturmacasını unutamam, anlatamam yani.
Büyük emek.
Çok büyük emek, evet.
Evet.
Ve herkes sözünde duruyordu. Herkes kendisine düşeni yapıyordu ve biz o kaseti arabamıza atlayıp ucu ucuna vericimizin olduğu yere gidiyoruz. Hemen videomuzu açıyoruz, kasetimizi koyuyoruz ve bastırıyoruz, başlatıyoruz. Ve bir yandan da seyrediyorduk. Ve programın bitimine kadar her akşam bir tanemiz nöbetçi kalmak koşuluyla yayını devam ettiriyoruz.
Evet. Evet, evet. Peki neden kapandı?
Şimdi niye kapandı? Bandırma'dan reklam desteği olmadı. Büyük firmalar dediler bize sizi her türlü destekleyeceğiz. Reklam vereceğiz. Fakat bu kesinlikle sözlerine durulmadı. Ve birkaç sene dayandık, yine de dayandık. Kendi cebimizden harcadık. Reklam aldık. Reklam aldık ama o reklamlar yetmedi. Yetmedi ama büyük firmaların bize katkıda bulunması lazım. Reklam vermeleri lazımdı. Verilmeyince otomatikman kapatmak zorunda kaldık.
Ama bir başka açısı var bir de olayın yani.
Tabii tabii onu da dinleyelim.
Tabii. Şimdi televizyon yayıncılığı biraz farklıdır. Şu anda da var aynı şekilde. Bu bir güven meselesidir. Yani bizim kişisel güvenimizin ötesinde milletin bu yayına güven duyması gerekiyordu. Tam Bir yıllık falandık herhalde. Tam her şeyi oturtmaya başladık. Bize reklamlar gelmeye başladı. O zamanki hükümet yetkilileri, evet, tüm Türkiye'de bütün yayınları ve radyo ve televizyon yayınlarının hepsini durdurdular.
Ha, o da var tabii, o da var.
Telsiz kanununa muhalefetten. Şimdi gülüyoruz biz bu işlere ama evet, telsiz kanununa muhalefetten dolayı bir nevi casusluk suçlamasıyla Türkiye'deki tüm televizyon ve radyo yayıncıların hepsi mahkeme karşısına, hakim karşısına çıktı.
Yargılandınız.
Aynen yargılandık.
Hayatımızda biz de ailecek ilk defa hakim karşısına çıktık.
Yargılandık.
Ama tabii haksız bir pozisyon vardı. Nitekim Bandırma dışında bir karar alındı ve bu emsal teşkil etti. Herkes beraat etti. Ama tabii bu bizim için çok kötü.
Ağrınıza gitti değil mi?
Hem şimdi şöyle, o karar alındığından itibaren, yani mahkeme süreci başladığından itibaren tüm Türkiye'deki radyo ve televizyonun hepsi, özel yayın yapanların hepsi kapatıldı. Biz aşağı yukarı herhalde 2 ay civarında mecburi kapalı kaldık.
Orada bak.
Yani açmak yasaktı. Bu 2 ay tabii ki çok pahalıya mal oldu. İnsanların güveni sarsıldı. Çünkü reklam verecek size, bir karşılığını bekleyecek, yayın yapılmasını bekleyecek. Eğer yayın yapılmazsa bu sefer zarar olacak. Ve biz o güveni biraz zor karşılayacağımızı anladık. Yani aslında işin en altında devletin yapmış olduğu bu haksız suçlama, telsiz kanunu muhalefet şu anda tamamen kalktı zaten. O zamanlar bir telsiz almak dahi çok büyük bir problemdi biliyorsunuz.
Evet.
Onun yüzünden olayın sonucunu getirdi.
Tabii bir kamu görevi yaparken, bu kadar emek harcarken bir de yargılanmak insanın ağrına da gider değil mi
Otomatikman
Tabii canım,
Kadir Bey?
tabii.
Evet.
hayatımızda ilk defa.
Peki.
Çıktık hakim karşısına yargılandık.
Evet, evet.
Tabii.
Peki Bandırma'nın tarihinde ilk televizyon yayını yapmanın ve bir ilk olmanın sizde ne gibi duygular yarattığını öğrenmek istiyorum.
Tabii ben başından söylemiştim zaten. Bu olaya girmeyi biz kendimiz istedik. Bandırma'ya bir hizmet olarak düşündük bu olayı. Çok da güzel şeyler yaptık. İnsanların mutluluğunu gördük. Canlı kameralar koyuyorduk. İnsanlar kameraların önünden geçerken çocuklarına el sallıyor, çocuklar da evlerinden seyrediyordu ve biz bunları öğreniyorduk.
Evet, evet,
İnsanlar her programı yapmaya çalışıyorduk. Çocuk programları da yapmaya çalışıyorduk. Yani büyüklerin haricinde. Onlar çocuklarını getirip televizyon yayınına girmelerini istiyorlardı. Bunları bir hatıra olarak sakladılar. Hala insanlar hatırlıyorlar.
Evet.
evet, evet,
Güzel şeyler. Olumsuz para kazanmanın haricinde geri kalan hepsi iyiydi.
evet.
İyiydi.
Güzel anılmak benim hala hoşuma gidiyor. Ben mutluyum.
Evet. Peki bölgesel yerel yayınları izliyorsunuz Türkiye'de. Nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda? Nasıl buluyorsunuz?
Bizim o şartlar altında bizim yayınımız çok güzeldi.
Çok daha güzel.
Hatta daha sonradan Balıkesir'de Karasi TV vardı.
Evet.
Onun yayınlarına da baktık. İnceledik. Hatta bilhassa bir karşılıklı diyalog içine de girdik ve ama bizim yayınlarımız o zaman şartlar altında gayet güzeldi.
Evet. O koşullarda, ortamda.
Tabii şimdi biz babamın yani aslında birbiri içine girmiş olan insanların bu işe emek sarf etmesi ve diyalogumuzun çok iyi olması programın da akışının da iyi olmasını sağlıyordu. Bizim her gün bir program akışımız vardı o yıllarda. Ona tamamen uymaya çalışıyorduk. Planlı programlı insanların seyredeceği net olayları veriyorduk. Yani bir konu var diyelim ki onun başından sonuna kadar yayınlamıyorduk. Özetliyoruz. İnsanları sıkmayacak bir şekilde arasına reklam koyarak yayınlamaya çalışıyorduk.
Evet. Tabii tabii.
Ve onun için de çok güzel, çok güzeldi.
Peki sevgili Yücel, hadi hazır mısınız tekrar Mega TV'yi yayına sokmaya diyelim?
Evet.
Tabii Kadir'e de soracağım onu aynı şekilde.
Evet. Valla bana sorarsanız her şey yerinde zamanında.
Evet.
Yani hala belki hayatımızın içerisinde koşturuyoruz ama o zamanki o performans artık olması mümkün değil. Şimdiki dönecek olan paralar da çok daha fazla. Gerçi belki şimdi para kazanırız ama artık yokuz. <laughs>
Yok. Evet değil mi? Çok zor artık.
Aynen, aynen, aynen. Çok zor. Şimdi bir de uydu yayınıyla gideriliyor birçok yayınlar. Bunu karşılamak çok çok zor.
Tabii. Peki sevgili Yücel, sevgili Kadir, çok teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Ve zamanda verdiğiniz büyük emekler için de ayrıca Bandırma adına teşekkür ediyoruz. Ve ilk televizyonun kurucuları olarak sizi kutluyoruz tekrar.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sizlere de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ayrıca şimdi ismini sayamayacağım kadar çok kişinin emeği geçti o zamanlar Mega TV'ye.
Elime geç, evet.
Evet.
Onların hepsine buradan teşekkür ediyorum.
Onları aramızda olmayanları rahmetle anıyoruz, teşekkür ediyoruz değil mi?
Çok sağ olun.
Peki çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, bugün Bandırma'da ilk televizyonu kuranlarla, iki kardeşle Mega televizyonu kuranlarla beraberdik.
Çok teşekkür ederiz.
Sevgili Yücel Kozaklı ve sevgili Kadir Kozaklı ile bir başka gün, bir başka programda, bir başka konu ağırlamak üzere. Hoşçakalın.